Erdem kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Hüseyin Bey, nasılsınız?
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Karşımız alınmışız.
Şimdi bu hafta herhalde sakalla ilgili bir sıkıntımız yok değil mi?
Yok yok, gayet iyi.
Tamam, o aklımızda kaldı.
Dolu mu bu arada? Dolu.
Yok, boş.
Eyvah eyvah ya.
Seyhan
Haftaya da dolu gelecek.
Ama şimdi şöyle bir
Hanım nasılsınız?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
şey yapıyorum. Bak.
Sağ olunuz.
Bu kremi alan <clears throat> birçok izleyicimiz bana ulaştılar. Memnuniyetlerini ifade edemiyorlar ama telefonu düşüremediklerini söylüyorlar. Yani bu telefondan hatlarını mı çoğaltacağız, ne yapacağız? Arıyoruz meşgul, arıyoruz meşgul.
Konuşalım o zaman, söyleyelim.
Süre, evet süre doluyor diyorlar.
Evet,
Biraz daha fazla operatör koyarak belki
Evet.
evet, Türkülerle Türkiye programında güzel bir konuya hani derler ya parmak bastınız.
çözebiliriz
Şimdi o zaman biz onu anlatalım.
Hemen.
Duygularımızı, düşüncelerimizi tüm seyircilerimize paylaşalım. Ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Stüdyodaki konuklarımıza da hoş geldin diyoruz. Ve bugün, evet değerli seyirciler, sizin de Hüseyin Bey'in de söylediği gibi herkes arıyor. Herkes bu kremden sipariş vermek istiyor ancak çünkü bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenmesi olan pek çok seyircimiz var.
ve sahip olmak istiyor doğru.
Yaşlı teyzelerimiz var, ninelerimiz var, amcalarımız var, gençler de var. Sadece yaşlara has bir rahatsızlık değil bu problemler. Gençlerin de başına geliyor maalesef. Herkes almak istiyor çünkü bakın en iyi reklamı alan kişi yapıyor.
Doğru.
Aldığı zaman diyor ki ben bu kanalda bu ürünün tanıtımını seyrettim. Bir alayım bakayım, kullanayım. Kullandıktan sonra bakıyor ki bizim söylediklerimiz doğru. Hakikaten bu rahatsızlıklara bu krem iyi geliyor. Eşine, dostuna, arkadaşlarına söylüyor. Ve ne yapıyorlar biliyor musun sevgili seyirciler? Aramıyorlar, adresimizi alıyorlar, buraya geliyorlar bizzat. Herkesle konuşuyoruz, herkesle muhatap oluyoruz. Hatta zaman zaman da eğer uygun olursa da bu seyircilerimizi burada çağırıyoruz. Canlı yayında konuğumuz olarak burada soruyoruz, sizi
Geçen
Geçen hafta yaptığımız gibi
cevaplıyorlar.
hafta emekli öğretmen hanımefendinin bahsettikleri çok.
Geldi. Bugün de vardı gündüz. Bugün de vardı. Yaşlı bir ablamız geldi. Dedi ki ben de dedi boyun rahatsızlığı var dedi. Kireçlenmesi, ben dedi size inandım almaya geldim dedi. Kendisi aldı.
o zaman çok değerli izleyenlerimizden ve alıcılarımızdan memnuniyetlerini gelip bizlerle paylaşmalarını isteyelim o zaman.
Önümüzdeki hafta çıkacak tekrar neticesini, sonucunu söyleyecek. Tabii ki, tabii ki. Yani artık istiyoruz. Evet. Ben hemen buyurun.
Şunu da söyleyelim mi Erdem Bey kardeşim?
Buyurun Hüseyin Bey.
Duyuyorsunuz Milli Piyango'dan birilerine para çıkmış. O adam oynamış da çıkmış. Siz de kremi alın, derdinize deva olsun.
Deneyin.
Yani almadan bunun birilerinin, herkes bir şeyler anlatıyor ama samimi olarak söylüyorum.
Evet.
Bizim anlattığımız, bizim sizlerle buluşturmak istediğimiz bütün gerek krem, gerek telefon uygulanmış, hayata geçmiş, tescil edilmiş ürünlerdir. Onun için kuşku, endişeye gerek yok. Telefonu çevirdiğinizde kargoya Ürünümüz verilecek.
Evet. Verilecek. Sadece ve sadece 48.
48 saat içerisinde sahip olacaksınız.
Şimdi değerli seyirciler, her programda belli bir kota tabii ki belirliyoruz. Ona göre arayan seyircilerimizi dağıtıyoruz. Bugünkü programda arayan ilk 150 kişiye 0216 490 çift 090'ı arayan ilk 150 kişiye kargo, kurye, KDV her şey dahil olarak 69 TL'ye göndereceğiz. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi olan ve kireçlenmesi olan tüm seyircilerimizin gönül rahatlığıyla alabileceği bir kremdir. Şimdi her zaman söylüyorum, yine altını çizeceğim. Dünyada en önemli şey sağlıktır. Her şeyin başı sağlık diyoruz. Sağlık olmadan hayatta ne işimizi gücümüzü yapabiliriz, ne kazandığımız parayı tatlı tatlı yiyebiliriz. Her şeyin başına sağlık geliyor o açıdan. Eski çağlardan, ta eski yıllardan, tarihin derinliklerine de gittiğimizde göreceksiniz ki, bunu da hep hatırlatıyorum, söylüyorum. Her araştırma yapan mutlaka benim söylediğim bu gerçeğin altını çizdiğim bu gerçeğe zaten tarihte rastlayacaklardır. Okuduklarında mutlaka göreceklerdir. Eski yıllarda dahi şifalı bitkiler her derdin dermanıydı. Çünkü Allah insanlara birçok rahatsızlık verdi. Bu rahatsızlıkların da şifasını doğadaki şifalı bitkilerde sundu. Ama ehil ellerde bu işin ihtisasını yapmış, bu şifalı bitkilerin hangi rahatsızlıklara iyi geldiğini bilen uzman kişiler, hani kaşif aktar diyoruz ya Derman Ali Baba'ya, onun gibi kişiler doğadan her türlü rahatsızlığa, bakın sadece bu krem için demiyorum, pek çok rahatsızlığın dermanı doğadaki şifalı bitkilerde var. Önemli olan ehil ellerde onlar alınsın, toplansın, kazanlarda kaynatılsın, tülbentlerde süzülsün, kurutulsun, bu üründe olduğu gibi sizlere sunulsun. Ama bu ürünümüz işte bu şifalı bitkiler içinde bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sorunuyla karşı karşıya kalanların işte dermanı olan bu krem.
Evet.
Her türlü rahatsızlığın başka başka şifalı bitkiler de var ama bizim bu kremimiz, sizlere sunduğumuz bu krem bu rahatsızlıklarınız için birebir değerli seyirciler. Şimdi Ayşe teyzemiz, Fatma teyzemiz, Ekrem amcamız, Murat dayımız. Herkes evinde hem yüksek katlarda oturan var, 5. katta, 10. katta oturan var. Hem mutfaklarında dolaplarına uzanamayan pek çok insan var. Basamaklara çıktıklarında ayaklarında bir takım sıkıntılar oluyor. Basamakları doğru düzgün çıkamıyorlar, yoruluyorlar, ağrı sızı diye tabir ettiğimiz problemlerle karşı karşıya kalıyorlar. Ayşe teyzemiz, Fatma teyzemiz evindeki mutfağın dolabında bardağını, çanağını, kabını, kacağını almak istiyor. Kolunu kaldırdığında sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor. Kol böyle kaldıramıyor. Çünkü niye? Sıkıntı var kolda. Eklem yerinde problem var. İşte değerli seyirciler, bu tip rahatsızlıklarınız olduğunda da size %100 bitki yağından yapılma, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı olan %100 natürel olan bu kremi öneriyoruz. Ve de altını çiziyoruz. Taklitlerinden ve muadillerinden lütfen sakının değerli seyirciler. Çünkü Başka kanallara baktığınızda başka yerlerde bu kremin benzerlerine mutlaka rastlayacaksınız. Mukaddes adlı krem sadece ve sadece Vizyon Türk'te var. Başka hiçbir kanalda yok. Onun altını çize çize söylüyorum. Bu kremi almak istiyorsanız sadece bizim çağrı merkezimizi arayacaksınız. Başka yerin çağrı merkezini değil. O da nedir? 0216 490 çift 090'ı arayan herkese şimdilik sadece ve sadece 69 TL'ye gönderiyoruz. Hayat şartları zor. Kış şart, kış.
Mukaddes Ali Baba, şimdi reklamlarda izliyorsunuz ya, adam gibi adam.
Buyurun. Evet.
Çok ketum bir adam, bak bunu ben söylüyorum. Niye takdir ediyorum biliyor musun? Bu kremi anneannesinden öğrenmiş, hiç kimseye öğretmiyor. Öğretmediği gibi de Vizyon Türk'le yaptığı sözleşmenin arkasında duruyor. Hiçbir kanalla da herhangi bir anlaşma içerisinde değil.
Ne değil.
Bizimle yoluna devam ediyor. Bana inanmayanlar var. Krem getirmiyorsunuz. Bakın.
Bomboş. Atın, atın, atın.
Bakın.
<laughs>
Vallahi bakın. İnanmıyorlar. Diyorlar ki oradan bir krem alıp bize getirmiyor diyorlar. Yok, yetiştiremiyoruz.
Gitti. Evet.
İnan ki yetiştiremiyoruz. Onun için sipariş hattını arayacaksınız.
Hepsi ya.
Telefonlarımızı veriyoruz. Bu kreme sahip olabilmek için.
Evet.
Olsa zaten kalmaz ki burada.
Masayı da atalım mı?
<laughs> Yok, yok kalmadı.
<laughs> Evet.
Ne diyoruz?
Burada da yok.
Hani burada da yok çünkü hani arkada saklıyor falan derler.
Yok.
Değerli seyirciler, şimdi Hüseyin Bey çok güzel bir konuya temas etti.
Yok. Yok.
Çünkü neden? Diyorlar ki siz işte 150 tane kota belirliyorsunuz, 300 tane kota belirliyorsunuz. Önünüzde de kutular var, içinde de krem kaynıyor. Oradan istediğinizi dağıtıyorsunuzdur diyorlar.
Yok öyle bir şey ya.
İşte siz ispat ettiniz değerli seyirciler.
Yok.
Neden boş biliyor musunuz bunlar? Zamanında doluydu elbette. Ama burada pek çok bu rahatsızlığı olan insanlara gerekli şekilde yardımcı olmak adına bir tane ona, bir tane buna şeklinde böyle iyi niyetimiz neticesinde verdik ve kutular boşaldı. Bize de artık çağrı merkezinden hiç buraya maalesef dolu krem vermiyorlar. Diyorlar ki siz alıyorsunuz orada dağıtıyorsunuz müzisyenlere, seyircilere. Biz iyi niyetliyiz çünkü.
Evet.
Herkes iyileşsin, herkes sağlıklı olsun diyoruz ama bu kez de 0216 490 çift 090'ı arayanlar mağdur kalıyor. Diyorlar ki siz 150 kişi dediniz, 150 kişi olmadan kremler bitiyor bu sefer burada dağıttığımız için.
Evet. Evet. Bitiyor.
Onun için biz de şeffaf bir politika şu anda sergiliyoruz. Nedir bu politikamız? Buraya boş kutuları koyuyoruz, kimseye vermiyoruz burada. Önce diyoruz 0216 490 çift 090'ı arayan herkese dağıtacağız ama o herkes de belli bir kota dahilinde oluyor.
Yok.
O da 150 kişiye. Bakın değerli seyirciler, Derman Ali Baba Safranbolu'da yaşıyor. Doğadan topluyor bitkileri. Ne yapıyor biliyor musunuz? Ailesiyle ve çalışanlarıyla birlikte yapıyor bunu. Mesela torunu, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu olan torunuyla mesela çalışıyor. Onunla birlikte topluyor. Kazanlarda kaynatıyor, kurutuyor. Bu işte bir alın teri var. Her şeyden önce alın terinin olduğu, emeğin olduğu yerde mutlaka faydalı bir ürün var demektir. İşte bu ürün, kutuyu alacağım, göstereceğim, kutuyu <laughs> uzatamıyorum. Çünkü yerde, çok teşekkür ederim. İşte değerli seyirciler, bu bir alın teridir. %100 doğal, natüreldir. Siz attığınız içinde göstereyim. Hani derler ki dolu kutuyu da attı demesinler. Bakın içinde hepsi boş.
Yok, o dağılırdı zaten şimdi.
Herhangi bir şey yok. Hiçbir şey yok. İçi bomboş.
<laughs> Hüseyin abi fırlattı hepsini.
Ve bazen soruyorsunuz.
Diyorsunuz ki hani bu kremlerin bir son kullanma tarihi var mı? Değerli seyirciler, kutuyu aldığınızda her türlü kullanma talimatından, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı olduğundan, son kullanma tarihinin 2016 olduğuna kadar her türlü bilgi var. Şimdi elbette söyleyeceğim şeyler var. Bu kez VTR sayımızı azalttık. Hani daha çok konuşalım, anlatalım diye ama bir tane görüntümüz var. Onu yayınlayıp sonra devam edeceğiz.
Hemen izleyelim.
Derman Ali Baba ile ilgili sonra buradayız efendim.
Hemen.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları defalarca ulusal basında yer aldı.
Derman, ondan sonra Ali Baba, Derman Ali Baba dedikleri büyük bir aktar. Yani kaşif bir aktar. Yani o da yenilikçi. O da bir şeyleri keşfediyor, ilaçları yapıyor ve insanlara derman oluyor. O muhtereme de ben yani eli öpülesi bir insan.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları sadece ülkemizde değil, dünya basınında da geniş yankı buldu.
かちょっとご紹介しておきましょう。
店主のアリババさんは街では有名人。
トルコの旅4 週目です。首都はアンカラ、56万人。面積はほぼ日本の2倍です。
店主のアリババさんは街では有名人。
Birçok ünlü siyasetçi büyüğümüz, bürokrat ve ünlüler Derman Ali Baba'nın ürünlerini kullanarak doğal çözüm buldular.
Safranbolu'da bir adam, adam gibi bir adam. Adı Derman Ali Baba. Çok sağ olun.
Evet değerli seyirciler, siz VTR'mizi seyrederken biz burada kremle ilgili olarak hem sohbet ettik hem gülüştük sizlerle beraber. Şimdi Seyhan Hanım şöyle okumaya çalıştı içindeki neler olup neler bittiğini, nerede acaba varmış bu kremde diye.
Hatta toparladık, yerine koyduk.
Ama tabii biz bunları söylemiyoruz çünkü kutuyu aldığınız zaman okuyacaksınız. Çok farklı farklı değişik bitkilerin isimleri yazıyor.
Siz kendiniz göreceksiniz zaten.
Ama biz mümkün olduğunca halk diliyle sizlerin anlayacağı şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Değerli seyirciler, hani yine toparlamak adına söylüyorum. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sorunuyla karşı karşıya kalan herkes yatmadan önce bu kremi kullanacaklar. Ne yapacaklar? Rahatsızlığın olduğu bölgeye bir miktar sürüyorsunuz. Önce sabunlu suyla bir temizledikten sonra neticesinde biraz masaj yapıp sürüp 5 ila 15 dakika bekledikten sonra ikinci kez tatbik ediyorsunuz. Sonra orayı sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz değerli seyirciler. Düzenli kullandıklarında herhangi bir problem, sıkıntı kalmıyor. Şimdi bu her şeyden önce bir aşktır. Derman Ali Baba'nın bir aşkı bu. Çünkü Derman Ali Baba bu kreme aşkla bağlı değerli seyirciler. Öyle ki bütün zamanını, bütün işini, gücünü ailesiyle bu işe ayırmışlar. Bu işe kendilerini ispat etmek, sizlere sunmak adına gecelerini gündüzlerine katmışlar değerli seyirciler.
O yüzden aşkının adını vermiş hanımefendi, eşinin adı değil mi?
Bunun içinde bu, evet, ne yapmış? Aşkının adını vermiş, mukaddes ismini koymuş, değerli eşinin adını. Ve hemen şunu tabii ki söylemekte fayda var. Değerli seyirciler, aşk insanın sahip olduğu en değerli ve yüce duygudur. Bu sahip olduğunuz en yüce ve değerli bu duyguyu insan yaptığı işe aşkla bağlanarak ortaya koyarsa, işte o duyguyu, düşünceyi, o aşkını yaptığı işle birleştirerek ortaya koyarsa ortaya böyle mükemmel bir sonuç çıkar.
Evet, sonuç
Sonuç olarak da mukaddes sizin rahatsızlık olan bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri ağrısı ve kireçlenme sorununuz varsa işte Derman Ali Baba'nın aşkla sizler için hazırladığı bu ürün sizin bu sıkıntılarınızı, problemlerinizi düzenli kullandığınızda ortadan kaldıracak diyorum.
Bir
yok olacak.
Evet.
telefon kadar da uzağınızda.
Aradığınız çare, aradığınız krem işte Mukaddes Ali Baba'nın kremi.
Ve bir telefon kadar
Evet. Evet.
Bir telefon kadar size yakın.
uzağınızda
Evet. Bir nedir telefon?
Köyden, kentten, nerede olursa olsun bu telefonla ulaştığınızda kreme sahip olacaksınız.
0216
Allah deva versin, derman versin, şifa versin diyoruz.
Evet. Evet. 0200, hemen telefonumuzu bir kez daha söyleyelim değerli seyirciler.
Teşekkür ediyorum.
0216 490 0090'ı arayan ilk 150 kişiye sadece ve sadece, bakın sadece ve sadece 69 TL'ye göndereceğiz.
490 çift 0 90.
Derman Ali Baba'nın büyük aşkı olan bu mukaddes kremi. Herkese, bütün rahatsızlıklar olanlara acil şifalar diliyoruz. İnşallah bu kremi kullanın, düzelin de bizi arayın. Sizlerle görüşmek, sizlerle sohbet etmek, duygu ve düşüncelerinizle paylaşmak istiyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi programlar diliyorum.
En kötü karar kararsızlıktan her zaman iyidir. Verdiğiniz karara üstüne düşün. Hedefi olmayan hiçbir gemiye hiçbir rüzgar yön veremez. Onun için hedefiniz olsun.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Karar versinler, alsınlar diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Yozgat sürmelisi arkadaşlar. Evet, sol. Hazır mıyız?